İyi günler, hayırlı cumalar değerli ETV izleyenleri. Bir cuma gününde bir gönül sohbetleri programında siz değerli izleyicilerimizle birlikteyiz. Her hafta değişik konu ve konuklarla huzurlarınıza, gönüllerinize misafir olmaya çalışıyoruz. Bu haftaki konuğum Edirne Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanı Sayın Emin Uzun hocamız. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk kıymetli hocam.
Değerli ETV izleyenleri, bugünkü programımızda ailede ibadet hayatını izleyeceğiz. Emin Uzun hocamızın penceresinden ailede ibadet hayatı nasıl olmalı, olursa sonuçları nasıl olur, bunları incelemeye, irdelemeye çalışacağız. Değerli hocam, tabii ibadet müminin olmazsa olmazlarından bir tanesi ama işin içerisine aile girerse bunun boyutunu görmeye çalışacağız sizinle. Ailede ibadet hayatının dinimizdeki yeri nedir? Ayetler ve hadisler ışığında bunu bize değerlendirir misiniz?
Sayın hocam, Cumamız mübarek olsun.
Amin inşallah.
Tabi ibadet hayatımızın olmazsa olmazlarından biridir.
Evet.
Yani kulluğumuzun göstergesidir. Hem bireysel manada hem toplumsal manada. Tabi toplumun da en küçük mihenk taşı aile olduğuna göre ailedeki ibadet hayatı da aslında toplumsal ibadet hayatını, toplumun ibadete bakış açısını, özellikle yeni nesillerin ibadetle buluşması açısından son derece önemlidir.
Evet.
Tabi ayet-i kerimelere bakıldığı zaman Rabbimiz birçok ayet-i kerimesinde bizi ibadetlerle mesul kılıyor. İşte Bakara suresinin 43. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekate ve erka'u me'ar raki'in. Sadakallahu azim. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin buyuruyor. Bu aslında bireysel olarak bizleri muhatap almakla birlikte mesela bir evde bir baba yahut da bir anne namazı kılıyorsa bu ayeti kerimeye diğerleri de muhatap olmuş oluyor yani. Çünkü niye? Anne rükû ediyor. Rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin diyor Rabbimiz. Evet. Yani evde bir kişinin namaz kılması, bir kişinin ibadet hayatını aksatmaması diğer bireyleri de aslında mesul kılıyor. Yani tabii ki namaz bütün herkese farz ama burada ayeti kerimenin direkt muhatabı oluyoruz.
Evet.
Çünkü niye? O evde o kişinin tek başına bu ibadeti yapması onu garip kılıyor.
Evet.
Tek kılıyor, tek bırakıyor. Ama aile bireyleri de buna iştirak ettiği zaman o evde tamamen ibadet hayatı canlanmış oluyor ve renklenmiş oluyor.
Bir cemaat enerjisi ortaya çıkıyor.
Tabii bir ahenk ortaya çıkıyor yani.
Tabii bir ahenk ortaya çıkıyor.
Böyle düşünmek lazım.
Evet, evet hocam.
O yüzden aile bireylerinin hani cami bizim için çok önemlidir.
Evet.
Cemaatle namaz kılmanın eftaliyeti fazladır. Ama ve lakin Eğer camiye gitme durumu olmayanlar veyahut da zaman açısından camiye gidebilecek durumda olmayanlar evde cemaatlerini aile bireyleriyle oluşturmaları son derece önemlidir.
Eyvallah.
Bunu söyleyebiliriz. Bir başka ayeti kerimede mesela Tahrim suresinin 6.
Eyvallah.
ayeti kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Sadakallahu azim. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Ya nasıl koruyacağız? Yani dünyada koruyabiliriz belki.
Evet.
Hani başımıza bir hırsız gelse korumaya çalışırsın. Bir arsız gelse kapına dadansa korumaya çalışırsın. Veyahut da işte bir trafikte korursun. Değil mi?
Evet.
Ama cehennem azabından nasıl koruyacağız? Yani maddi kalkan yapabiliriz. Polis ararsın, savcıyı ararsın, oraya şikayet edersin, buraya şikayet edersin. Ama manevi kalkanı oluşturmanın yegane formülü ibadet hayatı.
Onun reçetesinde Kur'an-ı Kerim bize yazıyor.
Tabi Kur'an-ı Kerim veriyor yani. Şimdi burada da bizim polisimiz, askerimiz, namazlarımız, tuttuğumuz oruçlarımız, zekatlarımız olacak.
Eyvallah. Evet.
O kalkanı biz yapmış olduğumuz ibadetlerle ortaya koyacağız. Bir de şu var. Yani bizim bugün günümüzde bir baba, anne çocuğunun tırnağına bir küçük tiken batsa eyvah diyor.
Evet.
Onun kadar canı acıyor.
Evet.
Dünyada görmüş olduğumuz böyle örneklerle çocuklarımızın başına ufak tefek gelen musibetlere karşı bu kadar ahlanıp vahlanıp sızlanırken ya göz göre göre mesela maalesef onların ahiretinin yandığını görüyoruz. Bu aslında daha büyük bir durum. Daha büyük bir sıkıntı.
Halbuki Allah tarafından bir uyarı olmasına rağmen, Hazreti Peygamber tarafından uyarılmamıza rağmen bunu yapıyoruz yani.
Tabii. Şimdi bakıyorsun
Acı olan tarafı o yani.
sabah namazına mesela kıyamıyoruz. Oruca biraz yaşı büyük olan çocuğumuzu kaldırmaya kıyamıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki tutmasın. Yoruldu dün. Çok oynadı arkadaşlarıyla. İşte bu gibi düşünceler o ibadet hayatının o alışkanlığını, o eksenini küçük yaşta alışılması gereken özelliklerini erteledikçe bu sefer büyük yaşlarda bu ibadeti alışkanlık haline getirmek, bunu hayatımızın bir parçası haline getirmek çok zor oluyor hocam. Çünkü gerçekten insanoğlu çok zor değişebilen bir varlık. Evet değişebiliyor, terbiye edilebiliyor. Değişen çok fena değişebiliyor. Ama genel tahammüle baktığımız zaman belli başlı özelliklerimizi bırakamıyoruz.
İşte bu açıdan bakıldığı zaman daha küçük yaşlarda çocuklarımızı özellikle ibadete alıştırmak, onları ibadet hayatının içerisine sokmak çok önemli ki bu şekilde biz hem kendimize hem de ailemize bir manevi kalkan oluşturup onları cehennem ateşinden, azabından muhafaza edelim, koruyalım. Yine Yunus suresinin 87. ayeti kerimesinde وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ, evlerinizi namaz kılınan yerler yapın diyor Rabbimiz.
Evet.
Aslında ev <clears throat> İslam tarihi açısından çok önemlidir.
Evet.
Neden önemlidir hocam? Kabe-i Muazzama müşrik putperestlerin yönetimi altındayken biz İslam tarihinde ilk ibadetlerin, ilk cemaatle kılınan yerin Darul Erkam'ın evi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Demek bu açıdan bakıldığı zaman biz de evlerimizi birer adeta ahir zaman içinde böyle sıkıntılı bir süreç içerisinde günahların, şeytanın vesvesesinin kol gezdiği bir dünyada evlerimizi birer Darul Erkam'ın evi olarak ihya ve inşa edebiliriz aslında.
Evet.
Yani bu bizim elimizde olan bir şey. Yani bunu yaparsak o zaman bu sistem, bu ahiretteki ahir zamanın sıkıntıları bize uğrayamaz.
Evet.
Yahut da bizi bir şekilde o sistemin içerisine çekemez. Ve biz de bundan dolayı açıkçası hem kendimizi hem ev halkımızı korumuş oluruz ve manevi atmosferimizi güçlendirmiş oluruz. Son olarak da Müzzemmil Suresinin 8. ayeti kerimesinde Vezkur ismi rabbike ve tebeddel ileyhi tebdile. Sadakallahu azim. Rabbinin adını an ve bütün varlığına ona yönel buyuruyor. İbadet hayatının dışında aile hayatımızda Allahu Teala'yı zikretmemiz, Allahu Teala'yı tesbih etmemiz, ibadet hayatımızı etkileyecek olan işte kitap okuma gibi belli başlı disiplinleri de ailede elde etmek gerekiyor. Sadece ibadet hayatını tabii ki merkeze oturtacağız ama sadece ibadeti koyarsak hocam bazı şeylerden yoksun kalabiliriz.
Evet.
Yani o ibadetin etrafını da çerçevelemek lazım. O ibadetin etrafını da renklendirmek lazım. İşte bu zikir olur. Bu tesbih olur. Bu işte Kur'an-ı Kerim okuma olur. Kur'an-ı Kerim meal okuması olur.
Evet.
Veyahut da kitap okumaları olur. Bu günde en azından bir yarım saat, 40 dakika. Bunu yapabilirsek ailemizde bizim için adeta ibadetler içinde bu motivasyon kaynağı olacaktır.
Tabii bunun yanında Çocuklarımızın geleceğini inşa etme noktasında az önce belirttiğiniz gibi apayrı bir durum olacak. Bunun yanında milli değerlerimizi de anlatma noktasında değerlendirebiliriz.
Tabii ki de.
Çünkü hani vatan sevgisi, bayrak sevgisi, kelamı kibar belki vatan sevgisi imandandır.
Tabii. Evet.
Hazreti Peygamber'e atfedilen bir sözdür ama işte hadis-i şerif olup olmadığı noktasında şeyler var. Ama yine de dediğiniz gibi mesela vatan sevgisini anlatan bir kitap okuma olur. Bu da ibadet mahiyetinde değerlendirilebilir değil mi hocam?
Tabii ki kıymetli hocam. Şimdi yani biz o düsturla büyümüş insanlarız yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Vatan sevgisi imandandır düsturuyla.
Evet.
Yani vatanını seveceksin, milletini seveceksin, devletini seveceksin ki ibadet hayatını yaparken bunun yanında işte belli bir yaşa geldiğin zaman devletine, vatanına, milletine hiçbir noktada ihanet etmeyeceksin.
Eyvallah. Eyvallah.
Her anlamda yani.
Eyvallah.
Hadis-i şeriflere de bakarsak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda birkaç tane zikretmiş olduğu.
Buyurun. Hı hı.
Sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır. Ben de aileme en hayırlı olanım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
İşte hayırlı olmak aslında hocam maalesef şöyle bir sıkıntı var. Bizim bunu psikolog hocalarımız da söylüyorlar. Özellikle yani bir anne babanın maddi anlamda çocuklarının kaygılarını bitirmesi, onların iaşesini sağlaması çok önemli bir yer tutuyor hayatımızda. Ama ve lakin sadece bununla kalmaması lazım.
Hı hı.
Yani bir baba çocuğuna çok iyi bir oda alması, işte çok güzel kıyafetler alması, onun istediği işte telefonu alması, onun istediği işte bir laptopu alması, değil mi? Tableti alması önemlidir.
Evet.
Evet ama çocukların beklemiş olduğu sadece bu değil yani. İlgi, alaka, sevgi, onlarla oyun oynamak, onlarla vakit geçirmek, onlarla bir şeyler paylaşmak. Bunların içinde de en önemli şey ibadettir yani. İbadet ve özellikle adab-ı muaşereti ilk önce çocuklar anne ve babalarından alıyorlar. Onları örnek alıyorlar. Bu noktada giyim kuşamımızdan tutalım, ev içindeki hal ve hareketlerimizden tutalım. Her şeyiyle çocuklar adeta bir copy paste yapıyorlar yani.
Evet.
Yani bizden kopyalıyorlar her şeyi. Bu anlamda bunlara dikkat edersek o zaman işte biz tam manasıyla Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine o en hayırlınız dediği kısma girmiş oluruz diye düşünüyorum. Bir başka özellikle hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz namazı evde cemaatle kılmak, tek başına kılmaktan 27 derece daha faziletlidir buyuruyor.
Hem camide hem evde geçerlidir bu yani. Çünkü burada bir mekan tayin etmiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Şey diyebilir miyiz? Bunu söyleyerek sözünüzü balla kesiyorum. Hani ailede ibadet hayatı diyoruz ya. Bu ibadet hayatını sadece evde sınırlandırmayıp mesela eşimizi, çocuğumuzu hadi bu akşam akşam namazını işte eski camide kılalım.
Tabii ki de. Tabii ki.
Hadi yatsı namazını Selimiye'de kılalım.
Tabii ki.
Bu da hani ailede ibadet hayatı deyince sadece evle sınırlandırmamamız gerekiyor değil mi değerli hocam?
Allah tabii ki Nazmi Hocam, ben açık konuşayım.
Eyvallah.
Kadını ve çocuğu camiye çekemezsek camideki cemaat sayımız her geçen gün azalır.
Evet. Evet hocam.
Bunu söyleyeyim yani.
Eyvallah.
Çünkü neden? Yani dikkat ederseniz ailenin adeta mihenk taşı annedir. O mihenk taşını tutan yapışkan yahut da işte tutkal ise evlatlardır yani.
Eyvallah.
Baba da adeta o tutkalın etrafını ören bir çevredir.
Eyvallah.
Fakat o mihenk taşı ve tutkaldan kalktığı zaman o koruyucu şeyin anlamı kalmıyor yani.
Evet.
O da bir gün parçalanıp gider. Bu anlamda evet, babalar burada camiye götürme noktasında önemli bir yol açacak. Ama anne ve işte çocuklar artık buraya alıştığı zaman bu camide namaz kılmaya, işte şuraya gidelim akşam namazını kılalım, yatsı namazını kılalım. Bu anlamda zaten bizim özellikle şehrimiz birçok şehrin kıskandığı bir şehir yani.
Tabii ki.
Nispet ettiği bir şehir yani.
Sahip olduğu yapılar, manevi yapılar itibariyle değil mi?
Tabii tabii yani sen şimdi en küçük mescidinden en büyük işte Selimiye'sine, eski camisine, Üç Şerifesine kadar bakıldığında her caminin kendine has bir yapısı, kendine has bir güzelliği, kendine has bir bahçesi var.
Evet.
Bu anlamda hem aile bireylerinin nefes alması, rahat etmesi açısından hem de o ibadetin güzel bir şekilde teneffüs edilmesi açısından adeta yani paha biçilemez bir şehir.
Tabii.
Bu anlamda şanslıyız yani. İşte bunu değerlendirebilmemiz gerekiyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Son olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte çocuklarınızı 7 yaşında yavaş yavaş ibadetlere alıştırın buyuruyor. Gerçekten de bakıldığı zaman hani hem modern çocuk yetiştirme uzmanlarına hem de günümüzdeki işte pedagoji hocalarına bu yaşlarda edinilen alışkanlıklar hayatın her safhasında devam ettirilebiliyor yani.
Evet.
Şimdi bizde mesela Trakya'da bakıldığında pek fazla böyle bir ibadet hayatımız yok maalesef. İşte şanslı olanlarımız ailesinde ibadeti edilen, Fakat şanslı olanlarımız da işte adam annede babada hiçbirinde namaz görmemiş. Bir şekilde namaza başlıyor ve bunun devamında bazı sıkıntılar yaşayabiliyor yani.
Tabii.
Ama mesela böyle bir Erzurum, Samsun, işte Rize gibi illerde böyle bir durum söz konusu değil. Yani çünkü dede de namaz kılıyordu, anne baba da namaz kılıyor. Bunu gören çocuk da namaz kılıyor. Yani namaz artık onlarda hayatın bir parçası olmuş.
Evet.
Fakat işte bizim gibi biraz daha böyle manevi hayatın ibadet noktasında en azından biraz aksadığı bölgelerde bu anlamda namaz kılabilmek, namaza devam edebilmek küçük yaşta olmadığı zaman eksi puan olarak bize dönebiliyor yani.
Ağaç yaşken eğilir diyorlar ya.
Tabii ağaç yaşken eğilir. Gerçekten de öyle. Ama belki ecri fazladır bu hocam. Öyle diyelim biz de. Kendimizi <laughs> teselli edelim yani.
<laughs> Yani. Eyvallah. Peki değerli hocam, ailemiz ile yaptığımız ibadetin <clears throat> duygu dünyamıza, düşünce dünyamıza, psikolojimize ne gibi etkileri vardır? Nasıl etkiler?
Hocam bir kere ibadet huzur ve içsel barışı sağlıyor.
Evet.
Şimdi bakıldığı zaman bazen böyle motivasyon storyleri çıkıyor şeyde, Instagram'da.
Evet.
İşte sosyal medyada. Mesela işte 10 tane kural yazıyor. İşte disiplin etme anlamında. O 10 kuralın içinde illa bir ibadet var yani. İbadetin şekli yazmıyor tabii ki işte namaz farklı şey olabilir.
Evet.
Bunu bugün en önemli psikologlar, en önemli uzman kişiler de hayatımızın bir alanında bir manevi bir motivasyon. Çünkü niye? Bu bizim hem içsel huzurumuzu sağlıyor, hem öz disiplinimizi sağlıyor, hem manevi anlamda bizi dingin tutuyor hocam yani.
Evet.
Bu anlamda bakıldığı zaman o içsel barışı sağlamamız için ibadet hayatı çok önemli. Kendini kontrol edebilme, yani bir şeye karar verebilme. Mesela kişi 5 vakit namaz kılabilmesi günde birçok kişiye göre kendini kontrol edebilme yeteneğini gösteriyor. Neden? Sabaha kalkıyor, öğleni kılıyor, ikindiyi kılıyor, akşamı kılıyor, yatsıyı kılıyor. 5 kez vakit ayırabiliyor ibadete.
Ve hayatına bir düzen getiriyor, değil mi?
Tabii ki de yani bakıldığı zaman belli vakit aralıklarında sistemli bir hayat yaşıyor.
Sistemli bir hayat yaşıyor.
Şimdi bu mesela ne yapıyor? İşte o öz disiplini sağlıyor hocam.
Evet.
Ya bunu en güzel örneği aslında somut örneğini biz Ramazan ayında görebiliriz. Öz disiplin açısından.
Tabii.
Yani oruç tuttuğumuz zaman akşam iftara kadar ağzımıza hiçbir yiyecek ve içecek koymuyoruz. Yani bu bir disiplinin göstergesidir aslında. Bir disiplinin sonucudur. Yani bizi o disipline iten sebep ibadettir.
Evet.
Demek ki bu ibadet hayatındaki disiplin gibi hayatımız her noktada disipline.
Bir kontrol altına alabiliriz. Yani bu nedir işte? Aileyle ilgili geçirilecek zaman.
Evet.
Arkadaşlarımızla geçireceğimiz zaman. Veyahut da işte işimizle ilgili yapacağımız işler, programlar. Değil mi?
Evet.
Her anlamda yani. Yahut da kendi özel hayatımız yani. Kendimizi harcayacağımız vakit. Bu anlamda hayatımızı ona göre bir taksimata sokabiliriz. Bu da işte bizi öz disiplin ve kendimizi kontrol etme sahibi yapıyor ibadet. Bir başka özellik ruhsal denge. İnsanın iki yönü var hocam. Bir fiziki yapısı, bir de manevi yapısı yani. Ruh ve beden diyoruz. Bakıldığı zaman işte doktora gittiğimiz zaman doktor diyor işte sigara içiyor musun? Uyku düzenin nasıl? O bu dedikten sonra diyor ki stres var mı diyor stres.
<laughs> Stres.
Stres var mı diyor. Adam diyor ki hocam hayatım stres. Değil mi?
Evet.
Şimdi hocam stres hasta ediyor. Değil mi? Stres.
Bütün hastalıkların anası diyelim.
Bütün hastalıkların anası yani. Hani bütün kötülüklerin anası diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içki için. Yani hastalıkların anası da belki de stres yani. Çünkü doktorlar böyle diyor. Bu stres niye kaynaklanıyor hocam? Neden kaynaklanıyor? Maneviyatta bir sıkıntı var.
Maneviyatı doyuramıyoruz.
Doyuramıyoruz. Ruhu doyuramıyoruz hocam. Hazza yöneliyoruz. Fakat dediğim gibi o bahtiyarlığı, neşeyi, muhabbeti
Dünyalık hazlar da gelip geçici bir hocam. Ya bir şey mesela şu telefona sahip olmak istiyoruz. Israrla çalışıyoruz. Onu almak için mücadele ediyoruz. Bir alıyoruz. Aldıktan sonra diyor tamam yani hep daha fazlasını istiyoruz. Ama işte maneviyat noktasında halbuki Allah Celle Celaluhu bizden daha fazlasını istemiyor.
tabii ki de.
Olması kadarını istiyor yani.
Yani bir stabil olsa yeter yani.
Ya sen 5 vakit namaz kıl. Yapabiliyorsan nafileleri yap.
Peygamber Efendimiz diyor az olsa az olup devamlı olan.
He, devamlı olan değil mi?
Tabii.
Ama biz onu da yapamıyoruz.
Yani
Sıkıntı burada. Onu da yapamayınca bu sefer eksiklik ortaya çıkıyor.
hani şey var ya bir stres babacığım stres. <laughs> Şimdi hakikaten öyle olmayacak hocam. O manevi hayat bizi o stresten uzak tutuyor.
Eyvallah.
Yani gerçekten yani. Bakalım ya etrafımızda illa örnekler vardır yani. Ehli ukba olan insanların hayatında hocam herhangi bir problem evet olsa da tevekkel Allah diyor ya.
İşte öyle, öyle tolere ediyorlar onu.
Ödüyor yani.
Evet.
Yani bunu hani teğet geçiyor diyoruz yani. Teğet geçiyor adam yani sıkıntı ve musibet. Çok fazla etkilemiyor derinden.
Evet.
Bu anlamda önemli hocam. Psikolojik açıdan bunları söyleyebiliriz. Yani bizim ibadet hayatımızın bize olan faydaları. Ve mutluluk ve tatmin diyoruz.
Evet.
Yani kalbin tatmin olması işte maneviyatın tatmin olması. Gerçekten de önemli. Eğer biz bunu manevi anlamda, ruhsal anlamda nefsimizi tatmin etmezsek bu sefer nefis farklı şeylerde tatmin olmak istiyor. Fakat bu tatmin dünyevi ve geçici olduğu için, fani olduğu için bu sefer boyut değiştirerek adeta bir çiğ etkisi yaratarak büyüyor hocam.
Evet.
Yani dediğin gibi işte 500-600 liralık arabaya binerken 1 milyonluk istiyorsun. 1 milyonluk arabaya binerken 2 milyonluk istiyorsun. 2 milyonluk sonu yok yani bu anlamda.
Sonu yok.
Eyvallah değerli hocam. Şimdi programın başında dediniz ki aile bu toplumu oluşturan en küçük mihenk taşı, temel taş.
Evet.
Şimdi konuyu sosyolojik açıdan ele alırsak ailede yapılan ibadetlerin toplumsal faydaları nelerdir? Çünkü dediğimiz gibi biz biliyoruz ki toplumu oluşturan ailedir. İbadeti yaptığımız zaman ailede yapılan bu ibadetin toplumsal yansımaları nasıl olacaktır?
Evet. Hocam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, bir kişi yalnız kaldığı zaman yanındaki şeytandır diyor yani.
Evet.
Ve bizi devamlı toplu bir şekilde birlikte hareket etmeye çağırıyor. Özellikle sadik, iyi, refik, sıddık olan arkadaşlar edinin diye tavsiyelerde bulunuyor. Niye? Bir adam eğri yapıyorsa onu doğruya yönlendirecek bir arkadaş olması yanında çok önemli yani.
Evet. Emri bil maruf, nehyanil münker bu yüzden önemli.
Tabii yani ne yani münker.
Evet.
Bu önemli. Yani <clears throat> aile bireyleri için de bu geçerli. Özellikle ibadet hayat dediğimiz hayat aile birlikteliğini kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor. Bugün işte bakıldığı zaman hayatımızda ailenin çatırdamasının en önemli sebeplerinden bir tanesi, evet, ekonomi başta sebeplerden bir tanesi. Fakat bu yanlış hatırlamıyorum. Belki bu ekonomik sıkıntılar son birkaç yıldır olmasına rağmen ondan önce bir uzman demişti ki ekonomi 3. 4. sıralarda demişti yani. Bu çok dikkatimi çekmişti benim.
Evet.
Demek ki ekonomiden daha önemli şeyler var. Bakıyorsun mesela adam çok cüzi miktarda maaşla çalışıyor. Ama eşiyle mutlu. Çocuklarıyla mutlu yani bir şekilde.
Evet.
Fakat birine bakıyorsun ki adam en üst seviyedeki bir maaş alıyor veyahut da iyi bir para kazanıyor ticarette.
Kariyeri yerinde
Kariyeri yerinde. Bakıyorsun, duyuyorsun ki boşanmış yahut da ayrılmak istiyor. Sebep? Her türlü imkanı sağlamışsın.
veya mutsuz bir birliktelik devam ediyor yani.
Veyahut da mutsuz birlikte devam ediyor. Neden? İşte hocam buradaki temel fonksiyon sevgisizlik, ilgisizlik, alakasızlık, birbirleriyle olan o muhabbet bağının kopması.
Evet.
Bunlar önemli. İşte bunu birlikteliği sağlayan en önemli fonksiyonlardan biri de o aile hayatının manevi atmosferinin yüksek olmasıdır. Manevi atmosferi yüksek olan bir ailede edep, ahlak veyahut da birbirlerine karşı hitap şekli dahi belli bir seviyede olur hocam.
Evet.
Ama o hitap şekli, o seviye aşıldığı zaman bu sefer artık daha kolay, daha bayağı kelimeler, sözler insanların, eşlerin ağzından dökülebilir. Bundan en çok çocuklar etkilenir ve ailenin o bağının, güçlü bağının yavaş yavaş zedelenmesine sebebiyet verir ve bir bakarız ki artık o aile adına hiçbir şey kalmamış. Bugün en çok gençlerimizin evlilikten korkmasının sebeplerinden bir tanesi bu açıkçası. İşte o saygı ve sevgi çerçevesinin korunamaması, Çok çabuk bir şekilde insanların belli değerleri tüketiyor olması ve bunun neticesinde işte aile gibi kutsal bir kavramın, ülkemiz açısından özellikle çok önemli bir kavramın içinin boşaltılmasından geçtiğini söyleyebiliriz. İşte ibadet hayatı bu anlamda aile içindeki birliğin güçlenmesi açısından çok ama çok önemli bir yer tutuyor. Toplumsal dayanışmayı arttırır hocam. Sizin aileniz ibadet hayatınız güzel. Benim ailemle ibadet hayatı güzel. Alo Nazmi hocam, nasılsınız? İyiyiz efendim, siz nasılsınız? Bu akşam eski camiye namaza gidelim birlikte. Çoluk çocuk.
Evet.
Bak hocam, iki aile birleşti, bir cemaat oldu.
Ya. Ramazan'da beraber iftar edelim mi?
Ramazan'da beraber iftar edelim mesela.
Yani.
Şimdi bu mesela ne oluyor? Toplumsal dayanışmayı, toplumsal birlikteliği arttırıyor. Ahlaki değerlerin gelişimi, özellikle ibadet hayatında hani hem namazın insanı kötülükten alıkoyması, hem de işte zekatın fakir fukara yardım noktasında infak etme duygusunu aşılaması, orucun işte fakirin açın halinden anlaması veyahut da nimetlerin şükrü noktasında bizlere bir farkındalık vermesi, ibadetlerin bizim ahlaki yaşantımıza çok olumlu etkileri oluyor. Bu noktada hem bizler açısından hem çocuklarımız açısından adeta o ailede ibadet hayatı canlıysa ahlaki gelişim de aynı noktada bir seviye gösterebiliyor.
Eyvallah.
Toplumsal düzen açısından sosyal hayatı, sosyal adaleti, sosyal birlikteliği sağlama açısından ibadet hayatı çok önemli. Özellikle toplumsal düzenin biz toplu ibadetlerde yapıldığı zaman ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz hocam. Özellikle cuma namazları mesela bu anlamda örnek temsil edilebilir. Bir kurumsal aidiyetin olması bir toplumda, dini anlamda o ülkede yahut da o millet için olmazsa olmazlardan biridir. İşte en yakın tarihte Irak'ı, Suriye'yi biz gördük. Birebir buna şahit, canlı şahit olduk. O kurumsal aidiyet duygusunun olmadığı alanlarda farklı kişiler, farklı bireyler o ibadet hayatını yönlendirip insanları farklı yerlere çekebiliyorlar. Bu da o toplumda dini bütünlüğün, birlikteliğin olmadığını gösteriyor. Dini bütünlüğün ve birlikteliğin olmadığı yerde ailede ibadet birlikteliği olsa ne olur diyebiliriz yani.
Eyvallah.
O anlamda kurumsal aidiyet duygusu da bizim işte Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle en tepe noktada olması, camilerimizin halkımıza eşit ve adaletli bir şekilde yaklaşımı, hocalarımızın hiçbir kimseyi işte cinsinden, ırkından, renginden dolayı dışlamaması bu anlamda bizim ibadete bakış açımızı, ibadet hayatına bakış açımızı da göstermesi açısından önemli.
Evet.
Bu anlamda ibadet hayatı bizim olmazsa olmazlarımızdan kıymetli hocam. Yani ibadetlerimizi eksik eylemeyelim inşallah.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet değerli ETV izleyenleri, bugünkü Gönül Sohbetleri programının konuğu din hizmetleri uzmanımız Sayın Emin Uzun hocamızdı. Ailede ibadet hayatından bahsetti hocamız, müstefit olduk. Rabbim inşallah bizleri ibadetlerine sımsıkı sarılan ama bu sımsıkı sarılmayı ailesiyle yapanlardan eylesin. İnşallah ailesine, çocuklarına ibadetin nedenle önemli olduğunu anlatabilmeyi de bizlere nasip eylesin diyelim. Ben Nazmi Merter, konuğum adına, yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına güzel bir cuma günü geçirmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın diyorum.